MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın mecliste yaptığı konuşmada yine bakandan talebi vardı. Bakan Murat Kurum da Ahmet Erbaş'ın talebini geri çevirmedi. Ahmet Erbaş'ın istek ve talebinden sonra Bakan Murat Kurum, Kütahya Tugay'da bulunan arazinin sözleşmesini feshetti. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Hava Tugayı'nın içindeki araziyle ilgili MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, 2025 yılı Plan Bütçe Komisyonu'nda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bütçesi üzerine yapmış olduğu konuşmada Kütahya Hava Tugayı'nın içindeki 2400 dönüm arazi milli emlaktan aromatik bitki yapacağını iddia eden firma tarafından kiralandı. Ama kendisi arpa, buğday ekti, serada biber üretti. Bu yapılan denetlemelerde ortaya çıktı. Eğer kiralayan firma arpa, buğday ekeceğim, serada biber üreteceğim diye kiralasaydı saygı duyardım. Ama aromatik bitki üreteceğim diye cüzi bir fiyata kiralayıp daha sonra bununla ilgili hiçbir yatırım yapmaması Kütahya ilini ve mahalle halkını da huzursuz etmiştir, dedi. MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın bizzat Kütahya Hava Tugayı'nın içindeki araziyle ilgili konuşmasından sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum tarafından Kütahya Hava Tugayı'nın içindeki arazinin kiraya verilmesi iptal edildiği, bununla ilgili yapılan sözleşmenin de iptal edildiği açıklandı.
Hava Tugayımızın içinde 2400 dönüm arazi Milli Emlak tarafından kiraya verilmişti. Aromatik bitki yapacağını iddia eden bir firma tarafından kiralandı. Ama kendisi arpa ekti, buğday ekti, serada yalnızca biber üretti. Denetlemelerle de bu ortaya çıkar. Eğer böyle kiralasaydı saygı duyardım firmaya. Ama aromatik bitki üreteceğim diye çok cüzi bir fiyata kiralayıp daha sonra da bununla ilgili hiç yatırım yapmaması oradaki mahalle halkını çok ciddi şekilde şehrimi de huzursuz etmiştir. Bu konudaki hassasiyetinizle şimdiden teşekkür ederim.